Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tadım videosu ile karşınızdayım. Bugün çiğ köfte aldım arkadaşlar. Dürüm çiğ köfte marketten aldım. on bir liraydı. Ee, şimdi dürüm çiğ köfte yüz altmış beş grammış. Net miktar yüz seksen gram diyor. yüz altmış beş grammış. Acı sos on beş grammış. Evet. Öyleymiş. Ceren de yanımda abur cubur yiyor. Ben burada şimdi açıyorum. İlk defa yiyorum arkadaşlar. İçinde herhalde vardır bir şeyler. Acı sosunu bizim okulda elli liraya satılıyor bu. Çok pahalı. Şöyle bir açmaya çalışıyorum.
Açayım mı?
Ben bunu bir açıp geliyorum diyeceğim ama açılıyormuş gibi de. Ben bunu bir açayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açmayı başardım. Şöyle bir çekiyorum yine. Şöyle şöyle şöyle. Evet, çok güzel. Ben bu ortadan ikiye ayrılmış. Niye? Ortadan ikiye ayrılmış. Kesmişler. İnşallah şu sos dökülmez.
Abi.
Hızlı açıyorum çünkü. Lan içinde hiçbir şey yok mu? Ya bunun sosunun yerine üzerine kabak yapmışlar.
Altına peçete ser istersen. Yere dökme abi.
Ya sosunu açmasam da olur da işte.
Ah.
Denemek istiyorum yani.
Yere, yere dökeceksin şimdi.
Oha ya, yine mi videoyu duraklatmak zorundayım? Yine duraklatmak zorundayım arkadaşlar. Şunu bir sosunu da açayım geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Şöyle şöyle çekeyim. Ya biraz daha uzağa gideyim. Şöyle yavaşça çekeyim. Görün size çiğ köfteyi. Yaptım arkadaşlar. Sosunu açtım ama isotmuş. Ben isot yiyemiyorum maalesef. Şöyle şimdi çıkartıyoruz, tadına bakıyoruz.
Abi bir şey sorabilir miyim?
İçinde hiçbir şey yok bunun. Ama bir deneyelim.
Abi bir şey sorabilir miyim acaba? Arkadaşlar için eğer bu videoya yüz bin like gelirse bundan bir tane daha alacaksın ve sosu batırarak yiyeceksin. Tamam mı?
Yani arkadaşlar için yani yüz bin like'a gerek yok.
Çok şimdiden yapıyor.
Bismillah. Bakın yanımda su falan yok ya. İstediği kadar acı olsun. Beni asla yakamaz.
Arkadaşlar.
İki dakika sonra ver. Anne ağzım yandı, su getir. <laughs>
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Oo, yaktı.
Oo, su getireyim mi?
Getirse ne olacak?
Yaktı. Isot çok kötü yandı. Isot mu? Ne bu ya? Isot diyorum her dakika.
Al.
Isot bunun içine koyulan şey. Isot diyorum.
Al.
Bu ne kızım?
Al ya.
Gitmiş pembe suluğunu getir.
Pembe değil o, kırmızı. Bu da pembe, kırmızıyı bilmiyorum.
Hadi bir sizin için. Aa, unuttum. Ama en azından altına geçmedi. Özür dilerim artık. Anneme özür diliyorum.
Ben de yerlere su döküyorum, hayırlı olsun. Yedi arkadaşlar.
Sizin için bunu komple şeye batırıp yiyeceğim. Yavaş yavaş böyle batıra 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 yiyeceğim. İyi, ayrılması iyi olmuş. Çünkü böyle böyle ısırsaydım daha uzun sürerdi video.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey soracağım. Ya, demin hani demişti ya batırıp batırıp yiyeceğim diye. Yapar mı yapamaz mı yorumlara yaz.
E yaptım zaten. Niye yapamaz yorumları yazın?
Hayır, böyle komple koyacağım içine.
Kızım jelatini içine yapıştı bunu.
Böyle bak böyle bak böyle yapacağım, üstüne döküp yiyeceğim.
Şu an komple batırdım ve yani bunu yanacağını biliyorum. Yanacağını biliyorum. Şöyle. Aksana. Akmıyor.
Su var.
Su var yanımda. Çünkü her an yanabilirim. Acı şimdiden bastım. Devamı gelir başka videoda. Yani buna on üzerinden puanım sekiz. Ve bir de bu sosun tadı biraz kötü geldi bana. Sos yüzünden iki puan kırdım. Çiğ köftede bir şey yok. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay arkadaşlar.